Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Geldik otuzuncu günün neresine? Eğik düzlem kısmına. Biraz sıkıldığının farkındayım. Ne yalan söyleyeyim. Ben de açıkçası çok bayıla bayıla basit makine anlatamıyorum çünkü. Neden? Ben de pek sevmiyorum. Ama ben ne yapıyorum? Olabildiğince öz, kısa ve net bilgiler vermeye çalışıyorum. Hatta bitsin de bir an önce şu elektrik konusuna, manyetizma konusuna bir başlayayım istiyorum. Gerçekten ben de senin kadar iple çekiyorum. Ama ne yapmalıyız? Buraları da halletmeliyiz. Buradan da çünkü soru gelme ihtimali var. Evet, düşük bir ihtimal ama yine de ben ne yapıyorum? Kısa öz tutarak olayı halletmeye çalışıyorum. Zaten günlük hayat örneği gelecek karşına. Ben de ne yapmaya çalışacağım? Günlük hayat örnekleri vermeye çalışacağım. Ne yalan söyleyeyim, dört gündür video çekmiyordum. Kafayı resmen off moduna aldım. Çünkü bir gün bir kalktım, bayağı tükenmiş hissettim kendimi. Ve o an dedim ki ben en iyisi bir üç dört gün kendi halime bakayım. Kendi kendime birazcık vakit geçireyim. Birazcık iş bakmayayım istedim. Çünkü Mayıs ayından beri o kadar yoğun çalıştığımı fark ettim ki bir yerde artık şey diyor vücut, birazcık duracaksın. Hani senin de bazen olabilir. Bir anda, e, çalışma tempon düşebilir. Bu tür şeyler çok normal. Bunları sakın kendine bir vicdan azabı yaptırma. Hepimiz insanız. Hepimiz ne yapacağız? Çalışacağız. Ama hepimiz de ne yapacağız aynı zamanda? Dinleneceğiz. Tamam. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Şimdi burada kim var? Tanıdık bir arkadaş var. O kim? Eğik düzlem. Eğik düzlemi zaten tanıyoruz ve ben bu konuya ilk başladığımızda basit makine mantığını anlattığımda sana kimden örnek vermiştim? Eğik düzlemden örnek vermiştim. Neydi durum? Burada bir tane cismimiz var. Bu cismi mesela biz ne yapıyoruz? Sabit hızla yukarı çektiğimizi düşünüyorduk. Güzel. Bu arkadaşın bir ağırlığı var. Ağırlığı şöyle vektör olarak aşağı doğru gösterebilir miyim? Evet hocam, gösterebiliriz. Ona ne diyebiliriz peki? M G diyebiliriz. Güzel. Bir açımız var mı? Var. Ne demiş oraya? Alfa demiş. Güzel. Ben burada ne yapabilirim? Bileşenlerini ayırabilirim. Bir şöyle bir bileşeni vardır. Bir de nasıl bileşeni vardır? Şöyle bir bileşeni vardır. Güzel. Şu arkadaşa biz ne diyorduk? Aşağı doğru gösterdiğimiz arkadaşa M G sinüs alfa diyorduk. Güzel. Şu arkadaşa ne diyorduk? M G kosinüs alfa diyorduk. Zaten şu anda M G kosinüs alfa ile de çok fazla ne olmayacak? İşimiz olmayacak. Aslında biz M G'yi ne yaptık şu anda? Parçalamış olduk. Sen bu arkadaşı sabit hızla eğer yukarı doğru götürüyorsan şuradan nasıl bir kuvvet uygulaman lazım? M G sinüs alfa büyüklüğünde bir kuvvet uygulaman lazım. O ilk hızı ilk hareketi verdikten sonraki gibi düşünüyorsun. Ben de biliyorum hani bazen kafa karıştırıyor. Hocam bunun üzerindeki net kuvvet sıfır duruyor, durmayacak mı? Hani ilk hareketi verdiğimizi düşün. O şekilde güzel. Şimdi burada kuvvet kazancı mı var? Yoldan kayıp mı var? Kazanç mı var? Nereden anlayacağız? E tabii ki de bizim yük bölü kuvvetten anlayacağız. Şimdi buraya çok dikkat etmeni istiyorum. Şimdi yük bölü kuvvet diyoruz ama buradaki yük dediğimiz arkadaş ne? M G değil mi? Evet, bunda bir sıkıntı yok. Kuvvet dediğimiz arkadaş ne?
M G sinüs alfa. E şimdi ben buraya baktığımda ne oldu? Bak M G'ler gitti ve kuvvet kazancı dediğin arkadaş bir bölü sinüs alfa oldu. Bu ne demek biliyor musun? Aslında tüm basit makinelerde, bak burası çok önemli. Kuvvet kazancı dediğin şey geometrik özelliklere bağlı bir şey. Bu arkadaşın geometrik özelliğini aslında şuradaki açı değil mi? Bu açıya bağlı olarak kuvvet kazancı artar azalır. Nasıl yani hocam? Yük bölü kuvvete bağlı değil mi? Hayır, bağlı değil. Makaralarda biz ne yapıyorduk? Oradaki makaradaki ipi çekiyorduk. Oradaki yük ne oluyordu? Yükseliyordu. iki x çekiyordun, ne oluyordu? X kadar yükseliyordu. Oradaki olay neye bağlıydı? Makara olmasına bağlıydı. Oradaki makaranın kendisiyle alakalı bir şeydi. Oraya ben daha farklı yükler astığımda daha farklı mı yükselmeler oluyordu? Hayır. Sen buraya bir yük koyduğunda buradaki kuvvet kazancını yazdığında her zaman ne bulacaksın? bir bölü sinüs alfa bulacaksın. Kuvvet kazancı dediğin şey basit makinenin kendisiyle alakalı bir şeydir. Onun kendi özellikleriyleydir. Buraya koyduğun yükle ona uyguladığın kuvvetle alakalı değildir. Makara için makara olma özelliğidir. Makassa makas olma özelliğidir. Nedir o? Kaldıraç sistemi. Buradaki özellik ne? Açı özelliği gibi. O yüzden yük bölü kuvvet olarak yazıyoruz ama orada koyduğun yüke, orada koyduğun kuvvete ne oluyor? Herhangi bir şekilde bağlı olmuyor aslında. Neye bağlı oluyor? Fiziksel özelliklere bağlı. Daha bir doğru ifade edersek aslında geometrik özellikler. Kimi? Oradaki eğik düzleme. Kime? Kullandığımız makara gibi. O yüzden ne demişiz burada? Eğik düzlemde kuvvet kazancı eğik düzlemin neyine bağlıymış? Fiziksel özelliklerine bağlıymış ve eğik düzlemde yoldan kaybedilir. Kuvvetten ne sağlanıyordu? Kazanç sağlanmış oluyordu. Neden? Mesela buradaki arkadaşa ben otuz derece desem, buradaki arkadaşın ağırlığına da yüz Newton desem. Yani M G'ye ne yaptım? yüz Newton dedim. Güzel. Sinüs otuzun kaç olduğunu biliyoruz. bir bölü iki olduğunu biliyoruz. O yüzden aşağı doğru olan kuvvet ne olacaktır? elli Newton olacaktır. Eğer biz şöyle yukarı doğru bir elli Newton uygularsak ve ilk hareketi verdiğimizi düşünürsek bu adamı ne yapacağız? Sabit hızla yukarı çıkartacağız. E çok güzel bir şey var burada. Ne var hocam? elli Newton'la ne yapıyorsun? yüz Newton'luk arkadaşı güzel güzel götürüyorsun. Kuvvet kazancı burada ne kadar? iki kat. E zaten onu beklemiyor muyduk? Sinüs alfada ben alfa yerine otuz koyduğumda bir bölü bir bölü iki oluyor değil mi? E kuvvet kazancı bak ne çıkacak? Her zaman iki çıkacak. Kuvvetten iki kat kazanıyorsan neyden kaybedeceksin? Yoldan iki kat kaybedeceksin oluyor. Gel şimdi şuradaki örnek soruya bir bakalım seninle. Şimdi bu soruda ne diyor bana? Sürtünmelerin ihmal edildiği sistemde ağırlıkları kırk Newton olan K cismi var, yirmi Newton olan kim var? L cismi var ve şekildeki gibi ne? Dengede bu arkadaş. Güzel. Buna göre diyor T gerileme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur diyor. Bu bir basit makine sorusu değil. Bu basbayağı ne sorusu? Denge sorusu. Ne yapacağız? Kuvvetleri göstereceğiz. Hadi bir de ne yapalım? Kuvvet kazancını bulalım sonrasında. E bir başlayalım o zaman. Güzel güzel kuvvet göstereceğiz. Ve gayet kolay. Bence kuvvet göstermek o kadar çok zor bir şey değil. Sadece birazcık sayısal hesaplama yaparsın. O kadar. O zaman şuraya ne diyelim? Bir yirmi Newton söyleyelim. Güzel. yirmi Newton ne yapıyor? Bu arkadaşın ağırlığı. Bu ipi ne yapıyor? Çekiyor. Güzel. İpler bizi her zaman çekeceği için şöyle gösterdim. Şurası ne oldu? yirmi Newton olmuş oldu. Güzel. E bir ip var, bir açı var. Ne yaparsın? Bileşenlerini ayırırsın değil mi? Evet güzel. Ne yapalım? Bir güzel güzel bileşenlerini ayıralım. Şöyle farklı bir renkte gösterelim. Bir şöyle bileşenimiz var.
Bir de nasıl bileşenimiz var? Şöyle bir bileşenimiz var. Güzel. Şurası nedir? yirmi çarpı şuradaki açı otuz yedi derece olduğu için yirmi çarpı kosinüs otuz yedi. Yani sinüs elli üçten ne olacaktır? on altı Newton olacaktır. Ne yaptım? yirmi çarpı sıfır sekiz yaptım. E şurası ne olacaktır? yirmi çarpı sinüs otuz yedi olacaktır. Sinüs otuz yedi dediğin arkadaşlar sıfır altı olduğu için ne oldu? on iki Newton olmuş oldu. Güzel. Yani iple olan işi bitirdim. Şimdi kime gelelim? Şimdi cismin kendisine gelelim. Şimdi cismin kendisinin bir ağırlığı var mı şöyle? Evet hocam var. Ne vermiş bana onu? kırk Newton vermiş. Buraya ne yazdım ben? kırk Newton'unu yazdım. Ne yapıyorum? Bileşenlerini ayırıyorum. Aynı renkte olsun ki kimin neye ait olduğu belli olsun. Bir şöyle bileşen var. Bir de nasıl bileşen var? Şöyle üzerinden biraz uzunca göstereyim. Şöyle bir bileşen var. Güzel. Bu bileşenin adı neydi? M G sinüs elli üçtü. Şu bileşenin adı neydi? M G kosinüs elli üçtü. Ben artık bileşenlerini ayırdığım için şu arkadaşı ne yapıyorum? Siliyorum. E, M G sinüs elli üç dediğin arkadaş ne olacaktır? otuz iki Newton olacaktır. kırk çarpı sıfır sekizden. Burası ne oldu? otuz iki Newton oldu. M G kosinüs elli üç ne olacaktır? Kos elli üçü ne almışım ben? sıfır altı almışım. Ne yapacaktır? kırk çarpı sıfır altıdan yirmi dört Newton olacaktır. Güzel. Kuvvet gösterimleri bitti mi? Ben sana söyleyeyim, tam bitmedi aslında. Neden? Düşünsene şurada bak. Yukarı doğru on iki Newton var. Aşağı doğru yirmi dört Newton var. Bu adam dengede kalabilir mi? En azından şöyle düşey gibi düşündüğünde kalamaz. Ne lazım? Yukarı doğru on iki Newton lazım. O nerede? O nerede biliyor musun? Temasta, yani normal kuvvette. Buradaki eğik düzlemin cisme uyguladığı kuvvette. Onu da ne yapıyorum? Bak farklı bir renkte gösteriyorum. Sormuyor ama ileride bir yerde sorar diye ben buraya koymak istedim. Ne olacaktır bu da? on iki Newton olacaktır. Bak ne yaptım? Buradaki dengeyi sağladın. E şimdi buradaki dengeyi sağlayacaksın. E kırk sekiz gel diyor on altı artı otuz ikiden. Kim gelmem diyor? İp gerilmesi gelmem diyor. O zaman neden gelmiyor? Çünkü ip arkadaşı çektiği için. E neyle çekecektir? kırk sekiz Newton'la çekecektir. kırk sekizle çeksin ki kırk sekiz kırk sekiz orada da net kuvvet sıfır olsun. O, o yüzden T gerilme kuvveti nedir burada aslında? T eşittir kırk sekiz Newton diyebiliriz. Şimdi geldik kime? Çıkrığa. Kendisine ben söyleyeyim çok haksızlık ediliyor. Neden biliyor musun? Çıkrık dediğimizde bu görsel gelir. Yani git Google'a yaz çıkrık nedir diye, bu görsel karşına gelecektir. Öğrenci de bu görsele bakıyor, diyor ki bana demişler hocam Allah aşkına kuyudan su çekme mi kaldı? Bize niye çıkrık öğretiyorsun demişlerdi. Ben sana söyleyeyim, çıkrığı sen iddiasına varım her gün bir kere de olsa kullanıyorsun. Hocam nerede kullanıyoruz biz çıkrığı? Ben evimde hiç kuyudan su çekmiyorum, yani öyle bir şey yok. Hayır, kuyudan su çekmek olarak düşünme. Anahtarda kullanıyorsun. Orada var. Musluklarda var. Direksiyonda var. Bisiklet pedallarında var. Birçok yerde var. Ama bundan örneklendiriliyor. Buradaki mantığı sana anlatmaya çalışacağım. Orada da ne yapacağım? Günlük hayatla bağdaştıracağım. Şimdi durum ne? Şimdi durum şu. Burada bir tane yükümüz var. Burada yük dediğin ne aslında? İşte o su çektiğimiz kova oluyor. Burada da neyimiz var? Kuvvet uyguladığımız bir sistem var. Bir kol var. Bu kuvveti biz nasıl uyguluyormuşuz burada? Sayfanın içine doğru. Yani şöyle düşünebilirsin. Şöyle bir kol olarak düşün. Şöyle yapıyorum ben. Güzel.
Şimdi bu kol kime bağlı? Buradaki silindire bağlı. O yüzden şöyle diyemez misin? Ben bu kolu hocam bir tur çevirdiğimde bu arkadaş da ne olacaktır? Bir tur atacaktır. Yani düşün şurada bir kol var. Bu sistem de buraya bağlı. Ben onu bir tur attırdığımda o da ne olacaktır? Bir tur atacaktır. Güzel. E bu bir tur attığında ipi kendi çevresine sarmayacak mı? Evet hocam saracak. E sonra ne olacaktır? Buradaki kova yükselecektir. Güzel. Şimdi yani şu kolu şöyle çevirdiğimi varsayıyorum. Böyle çevirince ne olacak? Buradaki silindirde şöyle ne yapacak? Dönecektir ve çevresine ne yapacaktır? İpi saracaktır. E bu çevresi kadar dönmüyor mu? Evet hocam dönüyor. Ne kadar dönüyor? R yarıçaplı bir çemberi dönüyor gibi düşünebilirsin. iki pi r kadar dönüyor. Güzel. Buna ne diyebilirsin sen? Bir tur diyebilirsin. Yalnız şu R ne olacak benim için? Büyük R olacak. Onu büyük R almışım. E bu da bir tur dönecek mi? Evet hocam dönecek. O ne kadar dönecek? O da bir tur dönecek. Yani iki pi r diyebilirsin. E ne yapacak? Çevresine ipi ne kadar saracak? iki pi r kadar saracak. E bu yük ne kadar yükselecek? iki pi r kadar yükselecek diyebilirsin. Peki şuradaki durum ne hocam? Şimdi buradaki durum şu aslında. Bu sefer karşıdan bakmıyoruz da sanki şuradan bakıyoruz gibi düşün. Gözü burada düşün. Şu şekilde bakıyoruz. Yani buna böyle önden bakmıyoruz da şöyle bakıyoruz. Şu şekilde baktığında bak burası oranın önden görünüşüydü. Kalemi şöyle yandan baktığında ne görüyorsun aslında? Şöyle yuvarlamsı bir şey görüyorsun değil mi? Aslında durum o. Onun sadece görüş açısını değiştirerek elde ettiğimiz şekil oluyor. E yük nerede olacak? Bak burada olacaktır. Kuvvet nerede olacaktır? Burada olacaktır. Aslında işte o silindirin kendisi arkaya doğru uzanıyor. Ama sen nereye görüyorsun? Şurada bir çember görüyorsun. Güzel. Şimdi ben bir yere göre tork alacağım. Diyeceğim ki sana bu arkadaşım ben sabit hızla hareket ettiğini veya onu unutalım dengede olduğunu düşünelim. E denge diyorsak ben artık ne diyordum? Hem net kuvvet dengesi var. Evet hocam. Hem de ne var? Tork dengesi var. Güzel. O yüzden şuradaki arkadaşın ağırlığıyla ilgilenmediğim için ve onun ağırlığını bilmediğim için ne yapacağım? Onun merkezine göre tork aldığımda, ağırlık merkezine göre tork aldığımda bir şey bulacaksın. Ne bulacaksın? F çarpı R diyeceksin. Neden? Bu kuvvet bu arkadaşı buraya döndürmek istiyor. O noktasına göre baktığında. Bir de ne diyeceksin? P çarpı küçük R diyeceksin. Neden? Buradaki arkadaş da buraya döndürmek istiyor. Şu yönler aslında onu gösteriyor. Güzel. E şimdi kuvvet kazancı dediğimiz arkadaş yük bölü kuvvet değil mi? Evet. Yük kim burada? Burada yük P hocam. Kuvvet ne? E hocam F işte. Güzel. E, peki bu neye eşit aslında? Şuradaki eşitliğe baktığında F R eşittir P çarpı küçük r olduğuna göre büyük R bölü küçük R'ye bağlı. Bak kuvvet kazancı dediğin arkadaş kimlere bağlı oldu? Yarı çaplara bağlı oldu. Yani niye gene neye bağlı oldu? Geometrik özelliklere bağlı oldu. Senin burada yükünün fazlalığı veya burada kuvvetin fazlalığına bağlı olmadı. Neye bağlı? Oradaki yarıçapa ve küçük silindirin yarıçapına bağlı. E o yüzden şunu söyleyebilir misin bana? Hocam ben buradaki işte kuvveti arttırsam kuvvet kazancı artar. Hayır artmaz abicim. Ne artar orada biliyor musun? Daha kısa sürede tur attırıyorsun. Sen bu arkadaşa bir tur attırdığında şu içerideki küçük silindir de bir tur atacaktır. E sen bunu daha kısa sürede yaparsan bu da daha kısa sürede bir tur atacaktır. E bu daha kısa sürede belki yükselecektir. Bu sadece neyi etkileyecektir?
Birim zamandaki yükselme miktarını, yani süreyi etkileyecektir. Süreyi kısaltacaksındır. Ama sen burada F kuvvetini arttırırsan kuvvet kazancın artar. Artık çok daha iyi yükleri kaldırırım gibi bir durum yok. Senin kuvvet kazancı bak neye bağlı yine? Geometrik özelliklere bağlı. Bak bunu bir gün soracaklar. Diyecekler ki hangi neye bağlıdır veya neye bağlı değildir diyecek. Herkes işte yüke bağlı diyecek. Niye? Formülde var diye. Hayır, asıl mantık neye bağlı olduğunu gösteriyor bize? Geometrik özelliklere bağlı olduğunu gösteriyor. Şimdi burada ne demişiz işte anlattıklarımızın bir özeti. Çıkrık dediğin şey merkezinden geçen ve eksen etrafında dönebilen bir silindir aslında. Silindirin merkezine bağlı işte bir kol var ve üzerine sarılı halat ya da zincirden oluşmuş bir sistemdir. Bu arkadaş iki tur atarsa bu arkadaş da iki tur atacaktır. E ne olacaktır? iki çarpı iki pi r kadar, yani dört pi r'lik bir yükselme sağlayacaktır. İşte kimler var? Bisiklet pedalı, kapı kolu. Hocam kapı kolu ne alaka? E bak orada bak senin çevirdiğin bir kol var değil mi? Evet, bu kolu çeviriyorsun. O kolun bağlı olduğu bir silindir var. O da çevriliyor. Ne oluyor mesela? O dil de içeri doğru giriyor. İşte o dil ne oluyor senin için mesela? Yük oluyor. E pedalda da öyle. Bisiklet pedalında ne oluyor? Sen pedalı çeviriyorsun. İçerideki arkadaşı da ne yapıyorsun aslında? Döndürüyorsun. E o zincir de neyi döndürüyor? Arkadaki çarkı döndürüyor mesela. Tekerleğin ilerlemesini sağlıyor. Pedalı burada neye örnek verebilirsin? Çıkrığa örnek verebilirsin. Anahtar diyorsun. Bak kapı anahtarı dediğin arkadaş kabataslak şuna benzeyen bir şeydir. Sen şuraya mesela bir tur arttırdığında şöyle anahtarı böyle çevirdin kapıda. E şu küçük parçada ne oluyor? Bir tur atıyor. Güzel. Bu anahtar sisteminde şurada dişliler vardır. Böyle küçük küçük yarıklar vardır. Girintiler, çıkıntılar vardır. Evet, o da ne yapıyor? Kilidi döndürüyor. Yani yükü döndürüyor. Yükü ne yapıyorsun işte orada? Yük senin orada kilidin oluyor. O yüzden anahtar dediğin arkadaşla ne oluyor aslında? Bir çıkrık oluyor. O yüzden dedim ya, iddiasına varırım. Her gün sen çıkrık kullanıyorsun. Ama ne değilsin? Farkında değilsin. Direksiyonda mesela örnek verilebilir. Direksiyonun kendisi çok büyüktür. Bağlantı noktası vardır. Küçük bir bağlantı noktasıdır. Sen direksiyonu bir tur döndürürsün. Orası da bir tur döner. E ona neyi döndürüyor işte? Tekerleklere giden işte aksları, bir şeyleri döndürüyor. Tam emin değilim o konuda. Yalan söylemeyeyim. E ne oluyor aslında? Orada yükü sen bu sefer ne yapıyorsun? Kaldırıyorsun. Yani olan şey aslında ne? Çıkrık sistemi. Büyük bir şeyi döndürüyorsun. İçeride ne oluyor? Küçük bir şey dönüyor ve ona bağlı sistemde ne oluyor? Etkileniyor. Bu sistemlerin özeti ne oluyor? Çıkrık sistemi oluyor aslında. Durum tamamen bu. Şimdi çıkrık kolu F büyüklüğünde kuvvetle bir tur döndürüldüğünde ipin sarılı olduğu silindirde ne olacak dedim? Bir tur döneceğim. Çünkü bunlar bağlı sistemler. Güzel. Yük silindirin çevresi kadar ne yapacaktır? Yer değiştirecektir. Söylediğimde bu arkadaşı çıkrık kolunu sen bir tur çevirdiğinde buradaki silindirin çevresinde ne olacaktır? Bir tur ip saracaktır. iki pi r, yani küçük iki pi r'lik bir yer değiştirme olacaktır. Onu söylüyoruz aslında. iki tur döndürsen iki turluk, üç tur döndürsen üç turluk olacaktır. Güzel. Bak yükün yer değiştirme miktarı Uygulanan kuvvete bağlı mıdır? Yani şunu diyorsun bana. Hocam siz F kuvvetini uyguladınız. Bir tur attırdınız bu arkadaşa ve bu yük iki pi r kadar yer değiştirdi. Güzel. Hocam ben yine bir tur attıracağım ama bu sefer on F'lik bir kuvvet uygulayacağım. Ne olacak sence? Bu arkadaş daha fazla mı yükselecek? Hayır. Neden? E gene buna bir tur attırdın. E bu ne olacaktır? Yine bir tur dönecektir. Neyi etkilersin sadece? Süreyi. Mesela kapıyı açacaksın. Böyle yavaş yavaş açıyorsun. O kilidi yavaş yavaş çeviriyorsun. Anahtarla ne oluyor? Kapıyı daha geç açıyorsun. Ve long diye hızlıca açacaksın. Böyle hemen eve girmen <laughs> lazım mesela. Ne oluyor? Hızlıca çeviriyorsun. Kapı ne oluyor? Hızlıca açılıyor. E neyi etkiledi? Süreyi etkiledi. Başka bir şey etkilemedi ki. Açtığın şey ne? Sonuçta yine kapıyı açıyorsun. O yüzden kuvvete ne olmayacaktır? Bağlı olmayacaktır. Yükün büyüklüğüne. Yani ben buradaki yükü küçük yapmışım, büyük yapmışım. Buradaki şeyi etkiler mi yükselme miktarını? Hayır. Burası bir tur atarsa bu arkadaş da bir tur atar. Bir tur ne yapacaktır? İp saracaktır. Çevresi kadar ip saracaktır. Yük çok fazla da o yüzden ben az ip sarayım. Yük çok daha azmış, çok ip sarayım demez. Ne yapar? Bir tur mu döndük? Ben de bir tur dönerim kardeşim der. Olayı bitirir. Kol uzunluğuna bağlı mı? Hayır. Burada F çarpı R'ye bakıyoruz dedik değil mi? Belki daha küçük kuvvetlerle bu turu ne yaptırabilirsin? Yaptırabilirsin. Ancak burada kolu arttırdın diye, yani R'yi arttırdın diye burada ne olmayacaktır? Herhangi bir şekilde oradaki yer değiştirme miktarını etkilemeyecektir. O kuvvet kazancını etkileyecektir. Ama olay ne? Yer değiştirme miktarı sadece yükselme miktarıyla, yani tur sayısıyla alakalı. Tüm durum aslında bu. Basitçe bu kadar yeterli. Bunun ötesinde bilmeni gerektirecek hiçbir şey yok. Sana şunu sordu. Mesela dedi ki kapı kolu, kapı anahtarı, bisiklet pedalı hangileri çıkrık sistemini barındırır dedi. Al işte sana A Y T basit makine sorusu. E bunu sordu mu kim itiraz edebilir? Kimse edemez. Ne yapacaksın? Hepsi olur diyeceksin. Bir de çıkıyormuş, ne gülerim var ya. Neyse güzel. Gel bakalım örnek otuz beşe. Şimdi yukarıdaki şekilde bir kuyudan su çekilmektedir diyor. Bu ne sistemi? Bravo, çıkrık sistemi. <laughs> Buna göre diyor sistemin kuvvet kazancı bu niceliklerden hangilerine bağlıdır diyor. Kuvvet kazancı neye bağlı? Geometrik özelliklere bağlı. Hangi geometrik özellikler? Bir tane eğik düzlemden bahsediyorsak neye bağlı? Oradaki açıya bağlı. Buradaki büyük R'ye bağlı mı? Bağlı. Neden? Geometrik bir özellik. Buradaki küçük R'ye bağlı mı? Bağlı. Neden? Geometrik bir özellik. Buradaki F'e bağlı mı? Buradaki P'ye bağlı mı? Yani şöyle düşün. Ben burada P değil de on P'lik bir yük astım diye kuvvet kazancım çok daha büyük mü olacak? Hayır. Niye? Kuvvet kazancı dediğimiz şey evet yük bölü kuvvettir ama biz ne yaptık? Bir tork dengesi yazdığımızda F çarpı R eşittir P çarpı küçük R demiştik. E burada yük bölü kuvvete bakıyorsan şöyle yazmak istersen ne olacaktır? Senin yük dediğin şey burada nedir aslında? P'dir. Kuvvet dediğin şey nedir? P'dir. E ne olacaktır? R bölü, yani büyük R bölü küçük R olacaktır. Yani neye bağlı olacak? Tekrar tekrar söylüyorum. Soracak, karşına gelecek geometrik özelliklere. Ne yapacak biliyor musun bilmeyenler, o diğer arkadaşların? Bunu alacak. İşte yük bölü kuvvete bağlıydı. Aha yük burada, buna bağlı alacak. Bunlara belki bağlı değil diyecek ama bunu alacak. Sen ne yapmayacaksın? Bunu almayacaksın. Sen hangisini alacaksın?
Akıllılık edeceksin, geometrik özelliği alacaksın. Yani burada küçük r ve büyük R ne yapabilirsin diyebilirsin. Anlaşıldı mı? Şimdi ne yapalım? Şu son soruyu da çözüp bu kısmı bitirmiş olalım. Diğer videoda şu dişli çarklara bir geçelim seninle. Şimdi örnek kaç diyor? otuz altı diyor. Bir bahçede bulunan su kuyusunun üstüne kurulu şekildeki çıkrık sisteminde su kovasının yükselme miktarı hangilerine bağlı değildir diyor. Güzel. Neye bağlı sadece? Tur sayısına bağlı. Başka hiçbir şeye bağlı değil. E burada tur sayısı ne olacaktır? Burayı bir tur attırdığında şuradaki kolu sen uyguluyorsun. Bir tork uyguluyorsun. Orada uygulaman gereken bir tork değeri var. Güzel. Ne yapıyorsun? Şu içteki silindirde bir tur döndürüyorsun. Bu arkadaşı ne yapıyorsun? Yukarı doğru iki pi r kadar çıkartıyorsun. Güzel. Mesela sen şuradaki R'yi arttırsaydın ne olacaktı? Buradaki R de artacaktı. Buradaki R arttığı için yükselme miktarı da ne olacaktı? Artacaktı. Yani ne oluyor aslında? Küçük R'ye bağlı. Tek başka bir şeye bağlı mı? Yani F'i arttırırsan ne olacak? Süreyi etkileyecektir. Başka bir şey etkilemeyecektir. Burada R'yi arttırırsan ne olacaktır? R'yi arttırman kuvvet kazancını etkileyecektir burada. Evet, belki daha kolay olacaksın ama çok büyük neyin var burada? Yol kaybın var. Kuvvet kazancını ne yapacak ama? Arttıracak. Neden? R bölü R'ydi kuvvet kazancı. Buraya arttırıyorsan belki sen çok daha kolay şekilde bu yükü yukarı çıkartacaksın. Ama yükselme miktarı yine neye bağlı olacak? Tekrar tekrar söylüyorum. Sadece ve sadece şuradaki arkadaşa bağlı olacak veya tur sayısına bağlı olacak aslında. E biz burada bir tur döndürdüğümüzü düşünüyorsak hep tek kime bağlı kalacak o zaman? Buradaki küçük R'ye bağlı olacak. Uygulanan kuvvetin büyüklüğünü arttırdın. Süreyi zaten sadece kısaltırsın. Bir tur dönmesi için gereken süreyi ne yaparsın? Kısaltırsın. Çıkrık kolunun uzunluğunu R'yi arttırırsan ne olacaktır mesela? Kuvvet kazancını arttıracaksın. Sen çok daha küçük kuvvetlerle çok daha büyük yükleri ne yapabilirsin? Yükseltebilirsin. Ama miktarı ne yapamazsın? Değiştiremezsin. Su kovasının ağırlığına bağlı mı? Hani daha küçük bir kova kullandık veya daha büyük bir kova kullandığımızda bu sarılan ipi ırgılar mı? Irgılamaz. Irgılamaz da biraz garip bir kelime ama inşallah doğru kullanmışımdır. Yani bunlara ne olmayacaktır? Bağlı olmayacaktır. Neye bağlı olacaktır? Şu garibim küçük R'ye bağlı olacaktır. Bunu da ne yapıyorsun? Notlarını alıyorsun. Güzel. Bence bayağı iş hallettik gibi. Bundan sonraki videoda kısaca ne yapacağım? Dişli çarkları yapacağım ve ikinci kısım olarak orayı da bitireceğim. Sonrasında kim kalıyor? Sonrasında bir kasnaklar var, bir de vida var. Tamam, bir günlük işimiz kaldı. Sonra test soruları, sonra olay ne olmuş olacak? Bitmiş olacak. O zaman ne diyelim? Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.